Evet arkadaşlar, üst videoya geldiyseniz söylediğim gibi bir dakika lan. O video neyse tamam, direkt onu geçelim. Bu video şu anda şey videosu. Biz kendimiz, ben Ömer kaleye gidecek. Ben Ömer'e şut falan çekeceğim. Barcelona Chelsea maçı yapacağız. Real Madrid Liverpool maçı yaptık. Real Madrid yendi. Bu maçın kazananı da Real Madrid'le yapacak. Onun kazananı yani Şampiyonlar Ligi kupasını alacak. Bizim kendimiz öyle uydurduk.
Ya Şampiyonlar Ligi kupası yerine bir daha taş yediniz.
Şimdi evet. Ya olur biter işte. Evet hadi. Şey yapacağız. Spiker falan ben gol olunca şuraya bir yere yazarım. Hadi. Hadi. Ya bak mesela bunlar boş zaman geçirmiyor. Sonra niye 18-20 dakika oluyor? Bu yüzden oluyor.
Ya 5 saniyeden ne oluyor?
5 saniye. Şimdi Lamine Yamal.
Ben bu arada şu an seni göstermiyorum. Kamerayı biraz değiştiriyorum.
O zaman şuraya doğru alalım biraz. Tam şöyle iyi. Tam bu iyi.
Kanka iyi değil.
Bak şu an kaleyi çekmesi daha önemli.
Ah, gördün mü?
Çekiyor mu çekmiyor kaleyi.
Çekiyor ya.
Hayır. Birinci taş gözüküyor, ikinci.
Bak.
He tamam. Arkadaşlar güzel bakın kaleye falan. Bak birinci taş şurada, ikinci. Ya tam anlatmaya gerek yok şimdi. Bak bunlar boş zaman. Bak Lamine Yamal şuradan devam ediyor. Hızlı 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 hızlı. Lamine Yamal devam ediyor buradan. Rafinha. İçi açtı. Lewandowski. Lewandowski. Lamine Yamal. Sal, orada sal, orada sal. Şimdi Rafinha. Hayır.
Çıkmadı.
Maalesef. Çıktı çıktı. Şimdi Chelsea topu. James. Oğlum başka sen Chelsea'den biliyor musun? Palmer, Nicolas Jackson başka?
Lampard.
Hadi devam ediyoruz ya. Şimdi Palmer. Palmer. Bıraktı. Nicolas Jackson. Tekrar Palmer.
Palmer müthiş bir kurtarış. Unai Simon'dan. Ha, Unai Simon'la alakalı. Ter Stegen. Ay Szczesny lan, Szczesny.
Şeyin kaleci değil oğlum.
Tamam işte. Çok güzel bir kurtarış Szczesny'den. Szczesny kaleci olduğu için.
Şimdi ilk defa iyi hareketler yapıyor. Oha, Lamine Yamal.
Gol.
Direkt.
Direkt tam. Lamine Yamal direkt. Olmadı yani. Ne yapıyorsun? Palmer. Sol niye bırakmıyor? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Palmer. Palmer. Nicolas Jackson. Sağ sol. At. At. Ya Ömer sol.
Uy.
Geçti mi lan?
Geçti oğlum. Nicolas Jackson. Nicolas Jackson. İki.
Ya geçmedi, geçmedi.
Abi de bir gol.
Aa, ben ne kokuyorum?
Oğlum burnum yandı.
Çok güzel kokuyor. Ay! Of ya. Çok iyiydi. Lamine Yamal.
Oğlum Galatasaray olsaydı.
Ya ayağıma oturmadı ya. 5 dakika oldu hala bir gol yok.
Hoca hoca ev.
Ya oğlum göğüs kontrolü neydi? Gol. Lamine Yamal. Kafama top gelecek kesin.
Bütün atakta da Lamine Yamal oynuyor ya.
Yo. Palmer. Palmer. Palmer.
1-1.
Oğlum eskiler var mı?
Hayır.
Eskiler olsa Drogba
Nicolas.
Jackson.
Koy kontrol. Şimdi Rafinha. Rafinha. Koş. Hadi oradan at. Palmer. Nicolas Jackson.
Ay.
Burada yazıyor, burada yazıyor. Palmer.
Vur.
2-1. Jackson. Jackson.
<laughs> Direkt lan.
Jackson gol. Ya gol ya.
Direkt orada direkt direkt.
Oğlum kale anında çok güzel şeyler yaşanıyor. O yüzden biraz şöyle yaptım. Hayır, hayır, hayır.
Değil.
Aa, oğlum bu şey ya. Şimdi bir şey diyeceğim de demek istemiyorum. Bu nasıl kale? 2-1'e Rafinha. Rafinha. Lewandowski. Gol. Gol. Lewandowski. Yazıyorum 2-2. Nicolas
Jackson.
Buradan müthiş bir serbest vuruş. Aa Deniz lan. Gelsene, video çekiyoruz. Oğlum ne zaman gideceğiz az sonra. Niye?
Oh.
Gelmiyor mu? Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı video gidiyor.
Geliyor mu?
Video gidiyor hızlı. Kaç? 9 mu? 9 iyi tamam.
Geliyor mu?
Yok Amir neyse geleyim de
İzin vermeyeceğim herhalde.
Lamine Yamal. Rafinha aldı. Rafinha içi açtı. Lewandowski. Oy çok iyi. Oo. Oğlum çok iyi lan.
Oradan vur. Sol ayak değil sağ.
Rafinha. Rafinha olmadı. Lewandowski.
La direkt var.
Ya ağlamayacaksın.
Ya direkt.
3-2.
Hocam kaleci yeri
3-2 Lewandowski. Hadi. Tamam gel gel.
Kaleci yeri. Yalnız. Az biraz hızlı at.
Tamam. Nicolas Jackson.
Burada.
Şimdi Rafinha sevdiği hareketler.
Oldu.
Rafinha! 4-2. Rafinha 4-2.
Oğlum sana aban dedim o kadar da demedim.
Abarttın mı lan?
Vur vur.
Lamine Yamal.
Oradan.
Anne biraz şurada su elimde. Anne. Bunlar biraz şurada.
Bizim eve bağlamayı.
Kaptırdı Nicolas Jackson. At. Müthiş bir kaleci. Müthiş bir kaleci. Oğlum ben sana edit yaparım. Ben sana evet o kurtarışı sana edit yapacağım. Git kanalıma bak, edit yapacağım.
Gol ya.
Buna da edit yapacağım. Çok iyiydi. Lamine Yamal 5-2 oldu. Nicolas Jackson.
Direkt direkt.
Ya bal gibi gol kanka ya.
Sen direkten çekti.
Tamam. 5-2. Faul mü lan?
Bu maç çok iyi oldu.
Evet.
Çıkmadı. Çıktı orada, çıktı. Tamam. Gol olsaydı onu.
Maçın bitmesine son 3 dakika. Ya da 2 bakayım kaç?
Sen 7'de bitsin.
12. 2 dakika sonra bitsin 14'te.
Kanka yok. 15'te bitsin.
Ya bir dakika 15.
Kanka 15. Ha?
Ha.
Ben de bunu hayatımda hiç görmediğim bedenimin saldırısı. O yüzden beni çok rahatsız ediyor.
Aslında Rovaş'a da çekecektim, olmadı. Bu arada 15'te bitecek kaç? 12, 13 oldu şu an. Hayır hayır. Oş.
Ha ha. Ya. Kafana geliyor Efe.
Durduruyoruz. Evet, video bitti. 5-2 Barcelona yendi. Senin kurtarışına ve benim golüme edit yapacağım. Kendinize bakın. Bay bay. Böyle maçlar içinde 3-4 like atın işte. Bay bay.